Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğitim serimizin bu videosunda sizlere Bitcoin dominansı nasıl yorumlanır ve hacim ne ifade eder, nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bunlara bahsetmek üzere videoya geçelim. Evet, Bitcoin dominance formülüyle başlayalım. Ekranda gördüğünüz üzere Bitcoin dominance'ın formülü yazıyor. Bitcoin dominance eşittir Bitcoin market cap bölü toplam market cap. Peki Bitcoin market cap neyi ifade eder? Bitcoin market cap'i Bitcoin'in toplam piyasadaki değeridir. Yani 100 milyon adet Bitcoin var. Her Bitcoin 1 dolar olsa toplam Bitcoin'in piyasa değeri 100 milyon dolar olur. Yani toplam piyasadaki Bitcoin'lerin fiyatının toplam piyasa değeri Bitcoin market cap'i bizlere veriyor diyebiliriz. Onun dışında toplam market cap'te Bitcoin dışındaki diğer coin'leri de Bitcoin market cap'ine eklediğimiz zaman toplam market cap'i bulmuş oluyoruz. Peki Bitcoin dominansı nasıl buluyoruz? Bunu da gördüğünüz gibi formülü zaten yazdım. Bitcoin market cap bölü toplam market cap yaptığınız zaman Bitcoin dominansı bulabiliyorsunuz. Şimdi Bitcoin market cap ve toplam market cap'i nasıl ve nereden görebilirsiniz? Şimdi oraya geçelim. Bunu da tabii ki CoinMarketCap üzerinden yine gösterebiliyoruz. CoinMarketCap'e girdiğiniz zaman bütün piyasadaki değerleri, işte hangi coin ne kadar piyasa değerine sahip, hangi coin ne kadar değere sahip, işte bütün bunları görebiliyorsunuz zaten. Bu en üst kısımda toplam market cap'i görebilirsiniz. 859 milyar dolar market cap varmış. Peki bu 859 milyar dolar market cap'in yüzde kaçı Bitcoin'e ait, yani toplam Bitcoin'in market cap'i ne kadarmış? Bunu da Bitcoin'e baktığınız zaman toplam Bitcoin dolaşımdaki arzı 19 milyon 228 bin 875 adetmiş. Bunu da güncel fiyattan çarptığınız zaman market cap'i bulabiliyorsunuz. Bitcoin market cap'i de 329 milyar dolar olduğunu görebilirsiniz. Bitcoin market cap'i 329 milyar dolar ve toplam market cap 859 milyar dolar. 329 bölü 859 milyar dolar işlemini gerçekleştirerek Bitcoin dominansının %38,5 olduğunu görebilirsiniz ki CoinMarketCap'te zaten Bitcoin dominansı da aynı şekilde yer almakta. Bitcoin dominansı %38,5 olarak karşımıza çıkıyormuş. Tekrar söylemem gerekirse dediğim gibi formülün üzerinden göstereyim. Bitcoin market cap'i 329 milyar dolar. Toplam market cap ise 859 milyar dolar. 329 bölü 859 yaptığınız zaman bir yüzdelik buluyorsunuz. Atıyorum 0.34 vesaire. Ki şu anda gördüğünüz üzere Bitcoin dominansı %38,5. Bu bölme işlemini gerçekleştirdiğinizde Bitcoin'in market cap'inin %38,5 olduğunu görebilirsiniz. Peki Ethereum'un dominansı ne demek? Ethereum dominansı da aynı şekilde Ethereum'un toplam piyasa değerini hesaplamaktır. Ethereum'un toplam piyasa değeri de 155 milyar dolar. Peki toplam piyasa değerine göre Ethereum'un toplam piyasa değeri ne kadarlık bir yer kaplıyor? Yani Ethereum dominansı ne kadar? Bunu da yine aynı şekilde formülden gidelim. Formüle baktığınız zaman Bitcoin dominansı Bitcoin market cap bölü toplam market cap'ti. Peki Ethereum dominansı ne olur? Tabii ki Ethereum market cap bölü toplam market cap şeklinde Ethereum dominansını da bulabilirsiniz. Ethereum'un toplam market cap'i 156 milyar dolar. Piyasanın toplam market cap'i 859 milyar dolar. 156 bölü 159 yaptığınızda da %18.3 civarı bir rakam buluyorsunuz. Bu da Ethereum dominansını bizlere veriyor. Aynı şekilde diğer gördüğünüz bütün coinleri hepsini bu şekilde formülden dominanslarını hesaplayabilirsiniz. Biz kripto paralarda dominansı bu şekilde ifade ediyoruz. Peki bu dominans bize neyi ifade ediyor? Dediğim gibi Bitcoin dominansı bize Bitcoin'in piyasa hakimiyetini, Ethereum dominansı da bize Ethereum'un piyasa hakimiyetini ifade ediyor. Yani toplam piyasa değerine göre Bitcoin yüzde kaçlık yer kaplıyor? Toplam paradaki payı yüzde kaç? Bunu öğreniyoruz. Aynı şekilde Ethereum'da da böyle. Peki burada Bitcoin dominans ve Ethereum dominans noktasında nelere dikkat etmeliyiz ve hangi durumlarda artışlarda mı düşüşlerde mi bize büyük fayda sağlar? Bunlardan bahsedelim biraz da. Sizler için bir tablo göstermek istiyorum. Şimdi açmış olduğum bu tabloda Bitcoin dominansı nasıl çalışır size bunlardan bahsedeceğim. Birinci sırada gördüğünüz üzere Bitcoin'in fiyatı yükseliş gösterir ve altcoin'lerin fiyatı düşüş gösterirse Bitcoin'in toplam piyasadaki dominansı yükseliş gösterirmiş. Peki bu nasıl oluyor? Bitcoin fiyatı yükseldi, altcoin'lerin fiyatı düştü. Burada altcoin fiyatı dediğimiz şey toplam market cap'in fiyatı. Bunu altcoin fiyatı olarak buraya yazdık. Altcoin fiyatından kastımız toplam market cap diyebiliriz. Şimdi Bitcoin'in fiyatı yükseliyor ve altcoin'in fiyatı düşüyor. Gelelim biz hesap makinesiyle biraz bu örneği sizlere göstermek istiyorum. Bir de formül üzerinden gidelim. Formüle göre bir de kendimiz manuel olarak Bitcoin dominansını hesaplayalım. Bitcoin toplam piyasa değeri 339 milyar dolardı. Toplam piyasa değeri ise, yani bütün coinlerin toplam piyasa değeri ise 859 milyar dolar civarıydı. Ki bunu tekrar kontrol etmek amacıyla bir bakalım. Evet, baktığımız zaman market cap 859 milyar dolar. Bitcoin'in market cap'i ise 330 milyar dolar. Şimdi bunu hesap makinesiyle Bitcoin dominansının %38,5 olduğunu kendimiz hesaplayalım. Toplam Bitcoin market cap'ine biz 330 milyar dolar dedik. Bitcoin market cap'ini buraya yazıyoruz formüldeki gibi, bölü toplam market cap'i de 859 milyar dolar dedik. 859 milyarı da yazıp buraya böldüğümüz zaman 0.38,5 çıktığını görebilirsiniz. Zaten Bitcoin dominansı da 38,5 olduğunu CoinMarketCap'te belirtmişler. Aynı şekilde Ethereum market cap'ini toplam market cap'e bölerek Ethereum dominansını da kontrol edebilirsiniz. Manuel olarak hesaplamaları yaptıktan sonra az önceki tabloya tekrar geliyorum. Şimdi gelelim diğer durumlara. Bitcoin dominansının yükselmesi için Bitcoin fiyatının düşmesi ama altcoin fiyatlarının daha fazla düşmesi gerekiyor. Veya Bitcoin fiyatının yükselmesi, altcoin fiyatlarının ise düşmesi gerekiyor. Doğal olarak bölme işleminde üst taraf yükselir, alt taraf düşerse Bitcoin dominansı yükselecektir. Bitcoin dominansının düşmesi için de Bitcoin fiyatı yükselecek, altcoin fiyatı daha çok yükselecek. Doğal olarak altcoin'lerin piyasa değeri daha fazla olmuş olacak. İkinci durumda Bitcoin fiyatı düşecek, altcoin'lerin fiyatı daha az düşecek veya sabit kalacak. Daha az düşmesi veya sabit kalması zaten her türlü yine Bitcoin dominansını düşürecektir. Üçüncü durumda ise Bitcoin fiyatı sabit kalacak, altcoin'lerin fiyatı yükselecek. Bu durumda da Bitcoin dominansı yine düşecektir. Bu şekilde Bitcoin dominansını ve Ethereum dominansını veya diğer bütün kripto paraların dominansını hesaplayabilirsiniz ve ne anlama geldiğini sizlere en iyi şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım gayet basitçe anlamışsınızdır. Şimdi bir de hacim konusuna bakalım. Hacim nasıl yapılır ve bize ne ifade eder? Bunları göstermek istiyorum. Hacim konusunda yine CoinMarketCap'i açtım. Burada bütün kripto paraların hacimlerini görebilirsiniz. Mesela Bitcoin'in 24 saatlik hacmi 22 milyar dolarmış. Ethereum'un 24 saatlik hacmi 6 milyar dolar. İşte Tether'ın hacmi 28 milyar dolar. Burada hacme göre sıraladığımızda en çok hacmin Tether'de, diğerlerinin ikinci sırada Bitcoin, üçüncü sırada Ethereum, Boost şeklinde böyle devam ediyor. Bu şekilde buradan hacimleri görebilirsiniz. Şimdi buraya girelim. Mesela hangisine girelim? Mate'ye girelim. Mate'ye girip burada market kısmına tıkladığımız zaman bütün hangi borsalarda listeli olduğunu görebilirsiniz ve bu borsalardaki hacmi size burada net şekilde yazacaktır. Burada geldiğiniz zaman mesela Bithumb borsasında hacmin 696 bin dolar olduğunu görebilirsiniz. Kraken borsasında 2,5 milyon dolara yakın, Binance'de 55 milyon dolar şeklinde bir hacmi var. Bu hacme göre borsalar bize ne ifade ediyor? Yani siz bir coin'den yüklü şekilde satış yapmak istiyorsanız kesinlikle hacminin olması gerekiyor. Yoksa elinizdeki bütün coin'leri satamazsınız. Hacim az olduğu için istediğiniz fiyattan satmanız çok zorlaşır. Mesela 1 dolar olan bir coin'i eğer düşük hacimli bir yerde satmaya çalışıyorsanız alış olmadığından dolayı 1 dolardan satmaya başlarsınız, yavaş yavaş 0.80, 0.70 şeklinde azalır ve zarar edersiniz. Bu yüzden bir coin'i satarken yüksek hacimli yerlerde satmanız önem arz ediyor. Hacmin birinci önemi bu. Yani yüksek hacim, yüksek alış satış emri demektir ve daha hızlı şekilde paranızı nakde çevirebilirsiniz veya coin'e çevirebilirsiniz. Peki bu hacim nasıl yapılıyor ve neye göre belirleniyor? Bunu da sizlere Binance üzerinden göstereceğim. Şimdi Binance'e geçiş yapalım. Şu anda Binance hesabımdayım ve burada alım satım kısmında mesela USDT ile neler alabiliriz? Optimism'e giriyorum, OP Coin'e. Burada OP Coin'i satın alacağım. Ben de şu anda 77 dolar var ve ben 50 dolarlık alım yapacağım. Buradan 50 dolar giriyorum. 50 dolarlık alım yaptığımız anda biz 50 dolarlık hacim yapmış oluyoruz. Şuraya bakın, toplam hacim 26 milyon 566 bin 337 dolardı. Şimdi 26 milyon 571 bin dolar şeklinde devam ediyor.
Burada hacimi yapmamız için alım satım yapmamız gerekiyor. Yani siz gelip burada 1000 dolarlık alım yaptığınız zaman 1000 dolarlık hacim yapmış oluyorsunuz. Aynı şekilde bu coin'i geri satarsanız bir 1000 dolarlık daha hacim yapmış oluyorsunuz. Yani siz bir 1000 dolarla 100 bin dolarlık hacim bile yapabilirsiniz. Burada önemli olan işlem sayısı. Daha fazla işlem yaptıkça hacmi arttırabilirsiniz. Mesela ben 50 dolarlık alım yaptım. Bu coin'de 50 dolarlık hacim yapmış oldum. Şimdi gelin birlikte geri satalım. Burada geri satmak için satışa basıyorum ve sattıktan sonra artık 50 dolarlık hacmi 100 dolara tamamlamış oldum. Hacmi de bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bazı borsalar mesela şey diyor, işte 5000 dolar hacim şartı. İnsanlar şunu düşünüyor. Biz 5000 dolar nereden bulup hacim yapalım? 5000 dolar bulmanıza gerek yok. Sizin 100 dolarınız bile olsa girip orada 50 defa işlem yapmanız 5000 dolarlık hacim yapmış olmanız anlamına geliyor. Hacimleri bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Hacim konusunda da anlatacaklarım bu kadardı. Bu videomuzda sizlere Bitcoin dominance yorumlama, Bitcoin dominance nedir, neye göre hesaplanır ve aynı zamanda hacim nedir, nasıl yapılır bunları yorumladım. Umarım faydalı olmuştur. Eğitim serimizin bu videosunun da sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.